Bir Galatasaray diyebilir miyiz hocam?
Bir de merak konusu Ederson'la Osimhen aynı uçakta mı gelecek? Konu bu. Akşam Osimhen, sabah Osimhen.
Niye Hakan'ı konuşmuyorsun İbrahim?
Efendim?
Hakan'ı niye konuşmuyorsun?
Hakan artık Hakan meselesi kapandı. Hakan'a başarılar diliyorum Milano'da. Yolu açık olsun. Hocam o konudan uzak duruyorum.
Cansu bir şey söylemedi.
Biraz üzdüler beni hafta sonu.
Biraz üzülmüş İbrahim Bey, evet, evet. Hafta sonu. Ee, dün son noktayı artık koydu menajeri.
Tabii tabii.
Seneye Inter'de devam edecek dedi.
Ee, önemli bir
Ama tabii bir hafta boyunca çok kaldırdık, çok indirdik, çok konuştuk.
ya tabii şimdi önemli bir oyuncu. Milli takımımızın kaptanı. Oynadığı takımlara baktığımızda e, Avrupa'nın en iyi orta sahalarından bir tanesi. E, öyle oyuncuyu herkes kadrosunda görmek ister. Herkes almak ister. E, bir tabii e, hani bize göre bir belirsizlik vardı böyle. E, tabii Galatasaray'ın Osimhen e, transfer hamlesi aslında Galatasaray'ı e, diğer bütün e, pozisyonlarla ilgili bence bir e, yani sekteye uğrattı yani onun altı.
E, kaleci transferi mesela en başta o geliyor.
Evet. E, şimdi biraz evvel hani biraz kaleci o transfer bence zor olacak. Yani Ederson transferi bence biraz zor.
Ederson.
Bugün gazetelerde Fenerbahçe'nin de devreye girdi.
Bugünkü
Manchester City'nin de bırakmayacağı yönünde iddialar vardı. Tabii soru işaretleri hepsi, dediğimiz gibi iddia bunlar tamamen.
Tabii şimdi Galatasaray'ın demin hani sorduğun soruyla başlayayım. Ee, geçen yıldan zaten birkaç yıldır yani üç yıl üst üste şampiyon olan bir takımın arada giden gelen oyuncular var ama e, Galatasaray'ın oturmuş oyun yapısını görüyoruz. E, bu çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. E, hani geçtiğimiz yıl işte sonradan geldi Osimhen'in takımındaki katkısı ama Osimhen yok, yine Galatasaray e, dolu dizgin yoluna devam ediyor. E, çünkü hani o e, takımın ana taşıyıcı oyuncuları, işte e, o kritik noktalardaki oyuncularının performansları bence hep iyi gidiyor ve orada da bir e, kayıba uğramadı. Biraz evvel e, hoca da söyledi, hani milli takıma gidip oradan gelen oyuncularımızın da e, katılımı, e, yerli yabancı hepsi e, belki biraz hani yorucu oldu, çok fazla dinlenemediler ama e, yani heyecanı yaşamak ayrı bir şey. E, şampiyonluğun coşkusu bence hala Galatasaray'ın o moral motivasyonunu, motivasyonunu bence yüksek tutan bir etken.
Devam ediyor mu? Hı hı.
O havadalar hala.
Değil mi yani ben onu görüyorum.
Hala Haziran başını yaşıyorlar gibi.
Burada tabii bir de Arda.
Mutluluk var. Arda değil mi hocam?
Arda heyecanı söz konusu.
Yani e,
Ama gerçekten yaşına göre dünkü performansı da ortada. Hazırlık maçlarında yine güzel işler yaptı.
evet.
Hava topuna hakim olması, pozisyon okuma bilgisi. Daha on sekiz yaşında, çok genç, üst üste iki gol.
Üst üste iki gol.
Ee, Çok başarılı olacak.
Şimdi yetenekleri bulmak bence çok önemli, çok değerli.
Bizim için de ayrı bir önemi var tabii, değil mi?
Tabii kıymetli T R T'nin kıymetli ismi teknik yönetmenlerden sevgili Orhan abinin oğlu. Ne kadar mutlu ve gurur verici.
Evet, e, Ankaragücü'nde oynarken e, hani yakından takip ettiğimiz, zaman zaman oynadığında da özellikle ya ısrar edilmesi gereken bir oyuncu e, diye hep söyledik ama maalesef e, böyle bir yetenek, ha, maalesef derken Ankaragücü adına
Hı hı.
Ankara Gücü açısından tabii.
söylüyor, adına e, böyle bir yeteneği oynatmadılar. E, şimdi şu anda hani şans e, verildiğinde bu şansı kullanabilen e, gerçekten hem e, oyun kalitesi, insani olarak biraz hani babasını da tanıyorum. E, karakterli, çalışkan, iyi bir öğrenci, hepsi var yani. Fizik kalitesi var. E, şansını hani değerlendirmek denilen şey bu. E, bu çok çok önemli.
Bu
Yani inşallah bundan sonra yine gollerini görürüz. Çünkü e, nerede duracağını, e, pozisyon almayı, hani bu yaşta demin söylediğin o on sekiz yaş çok çok önemli. E, buralarda doğru pozisyon almak, doğru yerde durmak e, çok değerli. Tabii şimdi bu tip oyuncuları biraz evvel arada da konuştuğumuzda hani çok bilinmeyen, işte e, büyük takımlarda oynamayan ya da ligde oynamayan oyuncuları bulup alıp takımınızda yıldız yaptığınızdaki kazanımlar çok çok önemli.
Asıl başarı dediğiniz bu transfer başarısı değil mi?
Başarısı, evet, transfer başarısı.
Arda önemli bir transfer başarısı o zaman.
Kesinlikle olacak. Yani çok e, yetenekli, çok genç bir oyuncu. Zaten o e, güveni verdi ki hoca zaten hep e, oyun oyunlara alıyor ve orada da e, iki maçtır gerçekten çok güzel iki tane kafa golü attı.
Hazırlık maçlarını hep oynatıyor. Hı hı.
Çok değerli. E, takımın içerisinde şimdi e, biraz evvel o şampiyonluk coşkusu, o kadronun heyecanını, o şeyi görüyoruz dediğimizde de e, destekleri önemli. Oradaki herkesin gidip tebrik etmesi, sarılması, bunlar önemli şeyler. Yani e, o aile ortamını devam ettirmek, e, birbirlerine karşı olan e, sevgilerini, saygılarını bence çok çok önemli.
Evet.
E, destek önemli. Sanki kaldığı yerden devam ediyor gibi bir görüntü görüyorum ben.
Zaniolo da mutlu gözüküyor. Zaniolo'dan faydalanılabilir mi? Okan Hoca temposundan gayet memnunum dedi. Bu da çok önemli aslında düşündüğün zaman etkili bir silah. Geçenlerde sevgili Levent Özçelik dedi hani böyle konuşurken futbol gündemini. Ya Zaniolo da Galatasaray'ın Avrupa kupalarında kullanabileceği marka isimlerden biri. Tabii son kararlar her zaman Okan Hoca'ya ait ama
Bu sezon yeniden sil baştan gibi belki bir yeni Zaniolo izleyeceğiz.
Ya tabii şimdi aslında geldiği dönemdeki Galatasaray'ın kadrosuyla şu andaki kadro biraz daha farklı bir kadro oldu. O dönemde hani e, isimler biraz daha e, Yani net isimler vardı. Hı hı. Biraz o isimlerin belki de e, performansının iyi olmaması <laughs> bir anda o tarafa da döndü. Adaptasyonla ilgili kolay değil.
Değil.
Zaniolo da çok yaşlı bir oyuncu değil yani.
Yok.
Çok genç o da. yirmi dört, yirmi üç.
Ee, yani geldiğinde daha küçüktü.
Anca.
Evet.
Yani iki senedir kiralık gidiyor. Üçüncü yılı değil mi?
İtalyan milli.
Yani e, ben
Tabii tabii. beş yıllık bir anlaşması var sanırım.
ben faydalanır diye düşünüyorum. Çünkü bir fizik kalitesi var, oyun kalitesi var. Zaten e, oynadığı takımlara baktığımız anda, yani İtalya'dan çıkışını söylüyorum. O özellikleri olmamış olsa zaten Galatasaray da onu o rakamlara almazdı.
Hı hı.
Hocam mesela bir Mertens görevi görür mü?
E inşallah.
Şimdi şeye çok alıştık son döneme işte, öyle değil mi? Son on hafta, on iki hafta Lemina, Torreira, Sara üçgenine çok alıştık.
Tabii. Sara üçlüsü.
Hani Mertens bekledi, girdi, çıktı. Şimdi bir ezber bir Mertens durumu var. Galatasaray'ın da genlerinde de böyle bir oyuncu hep olmalı.
Evet.
Başarılarında bu var. Şimdi Mertens görevi, Mertens'i arar mı? Yeni bir Mertens, yeni bir Mertens bulmak zor da gerçi.
Çıkarma.
O bölgeyi ne düşünür hocam? Yoksa Lemina, Torreira, Sara üçgeniyle mi devam eder diye düşünüyorsunuz bu kadroya bakınca?
Ya as ya aslında
Yoksa Zaniolo mu, Yunus mu görevi zaman zaman yapar? Yani Galatasaray orada birini zamanla arar gibime geliyor.
ya şöyle söyleyelim. Şimdi Galatasaray'ın e, geç Türkiye Ligi ile Avrupa birbirinden farklı oyunlar e, ortaya çıktı.
Çünkü hafıza bunu diyor.
Avrupa'daki zaaflarını bence gördüler.
Hı hı.
Ve Lemina Torreira ikilisi e, Galatasaray'ın e, savunma anlamındaki gücünün ne kadar önemli olduğunu, e, savunma direnci çok önemli. E, aynı zamanda da Lemina Torreira ikilisinin olmasından sonra Torreira'nın biraz daha e, özellikle ön tarafa çıkış performansı, ofansif yönü ortaya çıktı.
Performansının yükselmesi.
E, kafa golleri attı, belki hiç hayatında yok.
Evet.
E, normal şutlarla gol attı. Orada özellikle şimdi sadece gol, şut ya da hani ofansif değil, oyun baskısı. Galatasaray belki hani bireyselde böyle çok agresif bas ama rakibi oynatmayan, yakın oynayan bir oyun sistemi oluştu Galatasaray'da. Son dönemlerde işte o bir arada oynayan hepimizin sayacağı on dört on beş kişilik kadro içerisinde oyun baskısı aslında oyunu özellikle rakibe e, ön tarafta basıp hataya zorlayan bir takım ortaya çıktı. Yani Mertens son dönemlerin bence planlamasında zaten yoktu. Yani onun arttığını yoktu.
İkinci yarı yoktu gibi.
Orada e, Lemina, Torreira, Sara tuttu mu tuttu.
Hocam takım çağırır mı böyle bir ismi? Diyorum ya, hafıza bunu söylüyor. Yoksa
Yani ben çok e, çağıracağını düşünmüyorum. Çünkü zaten e, hani başarılı olan bir oyun sistemi var.
Aslında Avrupa yani Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalamamanın sebebi bence o orta sahadaki e, savunma direncinin çok fazla olmamasıydı.
Düzensizlik belki biraz.
Çok kolay gol yeme.
Çok kolay. Yani oralarda
İlk, ilk yarıda özellikle ligin ilk yarısı ve Avrupa Kupaları devamıyla birlikte.
ligin ikinci yarısına bakıyoruz. Bu e, yani oyuncularla, bu oyun sistemiyle Galatasaray e, çok istikrarlı bir dönem geçirdi.
Net galibiyetlerle. Gol yemeden çoğu maçta.
Çok net. Çok net. Ve e,
Tabii en merak edilen Icardi, Osimhen. Değil mi? Gelirse Osimhen geldi de zaten. Resmiyete kavuştuğu takdirde.
Akşam mı sabah mı? Nasıl olacak o?
Valla cumartesi deniliyor, bilmiyoruz. Biz bugün aslında Sayın Başkan'dan acaba resmi olarak bir açıklama gelir mi divan kurulu toplantısında açıklar mı diye.
Cumartesi.
sanki şeyler işte o prosedürleri, evet.
Artık son prosedürler kaldı anladığımız kadarıyla.
Ya orada e, Icardi şu anda hemen oynayacak pozisyonda değil zaten. E, ki şöyle baktığımızda orada hoca hani ilk planda işte bir takım düşünceleri var.
Hı hı.
Barış Alper e, biraz gördük. Zaten e, o konuda hani nasıl diyeyim, can kurtaran <laughs> her yere atılacak bir simit.
Simit gibi değil mi?
Evet.
Can kurtaran simidi gibi Barış.
E, işte özellikle oyuncular e, bence çok değerli. Galatasaray bu konuda çok şanslı. Birkaç pozisyonda oynayan. Şimdi şöyle bir bakalım. Barış Alper geldiği günden beri sağ bek, sol bek, sağ, sağ kenar, sol kenar, forvet, zaman zaman forvetin arkasındaki pozisyon, e, kuvvetli, sürükleyici bir oyuncu. Her yerde kullanılabilen e, bir oyuncu. E, bence hani oyun zenginliği de çok fazla olmaya başladı. Her geçen gün onun e, lehine. E, buradaki en önemli şeylerden bir tanesi enerjisinin yüksek olması. Oraya Yunus ayak uydurdu. Yani bunlar çok önemli. Geçen senenin bence en iyi transfer.
En parlayan değil mi? Yıldızlarından biri oldu Yunus.
Tabii tabii.
Şalay katkısı.
Yani genelde Lemina, Torreira, savunma zaten e, inanılmaz bir noktaya geldi.
Güçlü.
Eren bence çok ama bu sene biraz daha sanki değil mi?
Hı hı.
Köln falan da biraz,
Evet, hızlı bir başlangıç.
evet, biraz oradaki rekabet biraz, evet, biraz rekabet biraz şey farklı bir noktaya gelecek gibi.
Hazırlık maçlarında bir sol açık gibi oynuyor. Elden çıkması gereken
Es,
beş altı isim yollarımız ayrılacak dedi Okan Hoca.
isimler de var tabii.
kesinlikle kesinlikle kadro.
Çünkü orada bir birikim, limit açmayı.
Tabii. Özellikle Frankowski zaten bahsediliyor onlardan biri.
Hayır, şimdi bir kaleci, bir tane daha belki bilmiyorum hani kenar oyuncusu ya da yani bir
Orta saha belki. Sağ bek.
Sol stoper. Bayağı saydık.
Var.
<laughs> Bayağı saydık o zaman.
<laughs> Oturup aynen sayarsak.
ya hani stoper çok bilmiyorum hani Nelson'un durumu ne olacak, e, gidip gitmeme. Şimdi o oyuncuları göndermek de çok kolay değil.
Hı hı.
E, Çünkü gelen oyuncuların e, kontratları E, mali durumlar çok da kolay değil. Alacağınız oyuncular bu saatten sonra çok hani düşük maliyetlere alma şansınız yok. Ama birinci öncelikli olması gereken konulardan bir tanesi kaleci konusu. E, Osimhen olayı bittikten sonra zaten herhalde oraya artık ciddi bir
Evet.
Siz biraz zor bir transfer mi olacak dediniz hocam Ederson özelinde.
Ederson için.
Ederson'la ilgili.
Hmm. Neden öyle düşünüyorsunuz?
Bugün açıklama var. Kulüp de e, Manchester City de bırakmak istemiyor.
Hı hı.
Yani öyle bir açıklama. O önemli. Yani kulüp eğer e, zaten hani bir yol açmış olsaydı e, bence ciddi bir mesafe alınırdı. Hı hı. Hep böyle konuşuluyor. Yani ama bir hani Osimhen'de beklenildi ama Osimhen'de temaslar hep vardı.
Bir de Osimhen dirayetli çıktı zaten.
E, şöyle hani o yo temas hep vardı. Ederson'da değil mi o kadar yakın bir şey görmüyoruz. Sadece böyle
İşte fikir alışverişi, gelmek
Yok, birkaç yorum İngiliz basınından.
belki de biraz gizli, hani gizli tutulur bir hali de var aslında.
istiyor oyuncu tarzında. Öyle açıklama.
Yani o da normal mi bence bazı şeylerin gizli yapılması biraz.
Hocam işte şöyle bir durum var. Muslera sonrası jilet gibi kıvamlı marka bir kaleci oraya getirmek. Hata yapmak istemiyorlar.
Getirmek gerekiyor. Donnarumma da çok konuşuldu.
Konuşuluyor. Böyle bir isim istiyor Galatasaray.
Sadece bir nabız yoklanmış, evet.
Çünkü çünkü de her defasında Muslera konuşulacak.
Bir kıyaslama olacak mutlaka.
Herhangi bir evet kıyaslama sezon boyu olacak.
Yani ya on dört yıldır size hiç sorun yaşatmayan bir pozisyon, yani kaleci mevkisi bir anda.
Değil mi?
Boşta kalınca.
Ya tabii şimdi Günay oynamaz mı? Oynar. Yani e, hani ne kadar bazı şeylere sabredilir ya da güven duyulur.
Hı hı.
E, Muslera ile ikisi gerçekten çok e, zaman zaman hani farklı maçlarda da oynadılar. Ama Muslera ne bileyim yani e,
Ama hedef artık Şampiyonlar Ligi'nde belli bir noktaya evrilmek ya hocam. Hani ona
hani devamında e, biri gere-, gerekir mi?
devam edebilecek bir kaleci.
İşte o önemli. Gerekiyor zaten. Onu herkes de söylüyor. Yani onu belki direkt hoca ama herkes söyledi. Yani bilinen bir şey, bilinmeyen bir şey değil. İhtiyaç var. Tabii Osimhen transferi biraz o konuda Galatasaray'ın diğer pozisyonları da ki buna Hakan da dahil.
Sadece düşünce bu oldu.
Tabii tabii Hakan da dahil. Bunların hepsi çok büyük bir sekteye
Bir de İlkay var. İlkay. İlkay da çok konuşuluyor. Yani bonservissiz bir şekilde.
Vallahi bilmiyorum hani sanki ben bilmiyorum İbrahim
Siz ne görüyorsunuz İbrahim Bey? Şöyle biraz
İlkay konusu biraz
İlkay konusunda.
İlkay bir yıl daha kalacak diyor hoca.
Hı hı.
Orada sanki kalacak diyor. Ya İlkay bugünün beş altı yıldır konuşuluyor. Çok önemli. Çok değişik bir marka o da. E, istiyor mu? O da istiyordur ama e, Pep, Pepe kalmış.
Bunu da gelmek istediğini biliyoruz.
hani o senin söylediğin işte Mertens e,
O mudur o isim?
İşte o, o mu ona sormak istedim
yani o olabilirdi
O olabilir diyorsunuz.
yani.
ama kolay değil.
Evet, İlkay Gündoğan'la ilgili ilgisi de devam ediyor Galatasaray'ın.
Evet.
Kaleci Osimhen hafta sonunun önemli konuları diye bekliyoruz. Bugün Sayın Başkan'ın Bankalar Birliği'nden çıktığı ve bunu bir müjde olarak da tabii ki duyurmuş oldu.
Çıktık açıklaması.
Rahatladık dedi. kırk milyon euro mu dedi yıllık aylık faiz?
Dolar, dolar.
Hemen bir daha bakayım, yanlış dolar
O dolar.
kırk milyon dolar.
herhalde de bir bakayım yanlışlık olmasın.
Evet, bu önemli bir aksiyon Galatasaray için. Ee, ama yerine gelmesi gereken transferleri de var Galatasaray'ın. Çok bir şey değil efendim.
kırk milyon dolar. kırk milyon dolar.
kırk milyon dolar.
Hı hı.
Hocam buradan Fenerbahçe'ye geçelim.